He, ne kadar da güzel bir gün. Kardeşimle beraber bugünün tadını çıkarabilirim doya doya. Ha, kardeşim demişken acaba ne yapıyor kerata? Kesin bilgisayar oynuyordur şimdi. Gidip bir baksam iyi olacak. Efe ne yapıyorsun? Bilgisayar mı oynuyorsun yine? He, televizyon mu izliyorsun? Ne yapıyorsun bakalım?
Hiç. Burada oturdum televizyon izliyorum abicim. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım ben de camdan dışarı baktım ve ne kadar güzel bir gün olduğunun farkına vardım. Ve dedim ki bugünün tadını kardeşimle beraber çıkarabilirim. Ne düşünüyorsun?
Evet abicim çok isterim. Ben de seninle takılmayı çok isterim. Hadi bugünün tadını çıkaralım.
Aferin sana Efe, canım kardeşim benim. Ama evden çıkmadan önce benim yapmam gereken çok azıcık daha işim var. İstiyorsan sen dışarıda beni bekle. Parkta buluşuruz, olur mu?
Tamam diye abicim. Çok bekletme beni, tamam mı? Ben seni parkta bekliyor olacağım. Hadi görüşürüz.
Heh, şuna bak. Kerata ne zaman büyüdü de kocaman adam oldu. Ha, neyse ben de bir an önce gidip evdeki işlerimi tamamlayayım da çocuğu daha fazla bekletmeyeyim.
Oley be, bugün abimle takılacağım. Canım abim benim. O gelene kadar parkta oynayayım bari ben de.
Sonunda işlerimi bitirip eve gelebildim. Bir Eymen'e bakayım. Neredeymiş, ne yapıyormuş? Eymen abicim neredesin? Yukarıda herhalde. Eymen.
Abicim hoş geldin. Ben de seni bekliyordum. Sana söylemem gereken bir şey var.
Söyle bakalım ne söyleyeceksin?
Ya ben seni tüm gün boyunca bekledim de evde çok sıkıldım. Acaba diyorum ki parka mı gitsek?
Abicim kendimi çok yorgun hissediyorum. Bugün seninle gelemem.
Abi tek başıma gitsem olur mu? Lütfen lütfen çok istiyorum. Çok sıkıldım evde.
Tamam tamam gidebilirsin ama sakın çok geç kalma.
Teşekkür ederim abicim. Seni çok seviyorum.
Son zamanlarda işimden dolayı Eymen'e hiç vakit ayıramıyorum. Neyse haftaya ona vakit ayıracağım.
Oley sonunda parka gidiyorum.
İşte sonunda parka geldim. Ama burada hiç arkadaşım yok. Ben tek başıma ne yapacağım ki? Of ya, keşke arkadaşım olsaydı. Ne güzel canım sıkılmazdı. Tek başıma oyun oynanmaz ki. Abim gelene kadar ne yapacağım ben?
İşte sonunda parka geldim. Aa, orada bir tane çocuk var. Onunla oynayabilirim. Merhaba.
He, merhaba, sen de kimsin?
Benim adım Eymen. Senin adın ne?
Merhaba Eymen, benim adım Efe.
Merhaba Efe. Tanıştığımıza memnun oldum. Burada ne yapıyorsun?
Birkaç saat sonra abim gelecek. Abim gelene kadar ben de parkta oynayayım dedim. Ama kimseyi göremedim burada. Hiç arkadaşım yok. Ben de tek başıma ne yapacağım diye düşünüyordum. Sen geldin.
Harika. O zaman beraber oynayabiliriz.
Evet, beraber oynayabiliriz.
Hadi o zaman parka son gelen ebe olur.
Hey, bu haksızlık. Beni kandırdın. <laughs>
Efe beni yakalayamaz ki.
Hey dur, seni yakalayacağım. <laughs> İşte hedeflerimiz oradalar. Gidin onları getirin hemen bana.
Emredersin patron.
Ne oldu? Yakalayamadın değil mi? Ah!
Bu kırmızı garip adamlar da kim böyle? Nereden çıktılar? Çok tatlılar.
Neye çarptım ben öyle? Aa, siz de kimsiniz? Bizimle oynamak ister misiniz?
Evet çocuklar, biz de zaten sizinle oyun oynamaya gelmiştik. Çok güzel bir oyun.
He, nasıl bir oyun yani?
Bu oyun oynamamız için bizimle gelmeniz lazım çocuklar. Buradan birazcık uzaklaşacağız.
Maalesef bunu kabul edemem. Abim birazdan buraya gelecek. Beraber takılacağız onunla.
Ben de abime hiçbir yere gitmeyeceğime dair söz vermiştim.
Getirin hemen onları buraya.
Gelin bakalım buraya.
He, olamaz, ne oluyor?
Bırakın bizi, siz ne yapıyorsunuz?
Hadi derhal gidelim buradan.
Hadi hızlı olmalıyız. Bir an önce kaybolalım.
Olamaz, bırakın bizi, imdat, kimse yok mu? Abi yardım et. <laughs> İşte geldik, park edin arabayı.
Ne istiyorsunuz bizden? Bizi neden buraya getirdiniz? Çok korkuyorum.
Lütfen bırakın bizi. <laughs> Sizinle oyun oynayacağız. Ama ben sizinle oynamak istemiyorum. Lütfen bırakın bizi. Misafirlerimize odalarını gösterin hemen.
Emredersin patron.
Yeni odanıza hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım rahat edersiniz orada. Olamaz. O adamların silahları var. Bunlar kötü adamlar. Bizi öldürecekler.
Lütfen bize zarar vermeyin. Biz size hiçbir şey yapmadık.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Şimdi ne yapacağız patron?
Siz burada nöbet tutun. Misafirlerimizin bir isteği olursa yerine getirin. Ben gidip yukarıda birazcık uyuyacağım. Bebeklerin uyku vakti geldi. <laughs>
Ha, hele şükür evimdeki işlerimi halledebildim. Şimdi parka gidip küçük kardeşimle beraber takılabilirim. Kerata umarım ben yokken güzel vakit geçirmiştir. Hadi bakalım. Bekle beni küçük kardeşim, abin geliyor. Söz verdiğim gibi seninle buluşacağım ve seni gezdireceğim bugün. Efe burada mısın? Ben geldim Mavi. Allah Allah, nerede acaba bu çocuk, saklanıyor mu? <laughs> Efe hadi abicim, daha fazla oyalanmayalım da bir an önce gezmeye başlayalım. Daha seni götüreceğim bir sürü yer var. Luna Park'a gideceğiz. Efe neredesin? Hadi abicim çık ama artık, şakanın sırası değil. Allah Allah, nerede ya bu çocuk? Normalde hiç böyle yapmazdı. Benim sözümden dışarı çıkmazdı. Ben onu beni parkta beklediysem parkta beklerdi. Nereye gitti ki bu? Ha Efe, endişelenmeye başlıyorum bak, lütfen çık artık ortaya. Neredesin abicim? Acaba başına bir şey mi geldi, kaçırılmış olabilir mi? Hemen gidip polise şikayet etmeliyim. Memur bey lütfen yardım edin.
Saat kaç oldu, bu çocuk hala gelmedi. İçimde bir sıkıntı var. Acaba başına bir şey mi geldi? Normalde böyle davranmazdı. Ben en iyisi gidip bir bakayım. Eymen kardeşim, burada mısın? Parkta kimse kalmamış. Bu çocuk nerede? Hemen gidip polislere haber vermem lazım.
Polis bey yardımcı olun lütfen, kardeşimi bulamıyorum. Ona beni parkta beklemesini söylemiştim ama yok. Üstelik akşam oldu, normalde hiç böyle yapmazdı. Bir terslik var, yardımcı olun lütfen.
Beyefendi, önce bir sakin olun. Teker teker bana ne olduğunu anlatın.
He, nasıl sakin olayım, anlamadım mı dediklerimi, kardeşim kayıp diyorum.
Beyefendi, burası bir karakol. Lütfen ses tonunuza dikkat edin.
Ha, burada gevezelik yapmayı bırakıp bir an önce kardeşimi aramamız lazım.
Polis bey, polis bey, lütfen yardım edin. Kardeşim kayıp.
Ha, senin de mi kardeşin kayıp?
Nasıl yani? Senin de mi kayıp?
Evet, ona en son parkta oynamasını söylemiştim. Birkaç saat sonra gelip onu alacaktım parktan ama gittiğimde ne göreyim, akşam olmuş ve kardeşim yok. Kesinlikle kaçırılmış olmalı. Normalde hiç böyle şeyler yapmazdı o.
Benim kardeşim de yapmazdı. Çok garip durumlar söz konusu. Lütfen sakince neler olduğunu anlatabilir misiniz?
Söylediğim gibi işte, kardeşime beni parkta beklemesini söylemiştim. Gittiğimde yok, her tarafa baktım ama göremedim.
Belki bir yerlere gitmiştir. Gelir. Neden panik yaptınız ki bu kadar?
Bakın hayır, anlamıyorsunuz, ben kardeşimi bilirim. Bana söylemeden hiçbir yere gitmez. Kesinlikle kaçırılmış olmalı.
Peki o zaman ben şehirdeki polislere haber vereceğim. Hemen bir arama Başlatacağız. Lütfen kardeşimi bulun. O tek başına dışarıda kalamaz. O benim her şeyim.
Evet, lütfen varınızı yoğunuzu kullanıp kardeşlerimizi bulun. Onlar daha çok küçük. Başlarına bir şey gelmek için çok küçük yaştalar.
Biz ilgili ekiplere haber yolladık. Sizin burada yapacağınız bir şey kalmadı. Lütfen eve gidin ve bizden haber bekleyin.
Ha peki. Hey dostum, ikimizin de kardeşinin başına aynı şey gelmesi çok garip değil mi? Seninki de en son parktaydı.
Evet, en son parka gitmişti. Sonrasında ondan haber alamadım.
Bu gerçekten çok garip. Normalde brookhaven şehrinde asla böyle bir şey olmazdı. Ne oldu ki şimdi?
Ben de daha önce böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Ama kardeşim için çok endişeliyim.
Bu saatten sonra ikimizin birlik içinde olması lazım. İkimizin de kardeşinin başı belada anlaşılan. O yüzden beraber hareket etmeliyiz.
Doğru söylüyorsun.
O zaman şöyle yapalım. Ben sana numaramı vereyim. Eğer sana bir bilgi gelirse derhal bana haber ver, olur mu?
Tamam, söyle numaranı, kaydediyorum hemen.
Yaz 538.
Olamaz. Saatlerdir buradayız. Üstelik tek bir parça yemek bile yemedik. Karnım çok fena acıktı. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Benim de karnım çok acıktı. Hey, bize yemek gönderin.
Hey, misafirlerimizin karnı acıkmış, duydun mu? Onlara yemek getirmemiz lazım. Patron misafirlerimize iyi davranın dedi.
Anlaşıldı. Sen burada bekle. Ben misafirlerimize yemek getireyim.
Bizden ne istiyorsunuz? Biz size zarar vermedik. Lütfen bırakın bizi. Bize bir açıklama bile yapmadınız. Bu yaptığınız bir suç. Polis sizi yakalarsa ne yapar biliyor musunuz?
Evet, polis kesinlikle sizi bulacak ve bu yaptığınız şeye pişman edecek.
Alın bakalım. Bugünkü menümüzde bunlar var.
Elma mı? Bizim bununla karnımız doymaz ki. Sabahtan beri yemek yemedik.
Hey, bu yemek bile değil. Meyve bu. Ben bununla doymam. Lütfen güzel bir yemek getirin bize.
Bugünlük yemek servisimiz kapanmıştır. Afiyet olsun.
Olamaz.
Şuna bak, resmen bizimle dalga geçiyorlar.
Ama bu elmayı yememiz lazım. Yoksa açlıktan öleceğiz. Nam nam nam.
Ben inanıyorum, abim gelip beni kurtaracak.
Benim abim de, benim abim de, benim abim asla beni bırakmaz. Kesinlikle bulacaktır beni. Hatta çoktan aramaya başlamıştır bile.
Uyku vakti. Işıklar kapansın.
Ama ben karanlıktan çok korkarım.
Lütfen ışıkları açın lütfen. <laughs> Arkadaşlar şimdi sıra günün sorusunda. Bu videonun sorusu şu. Sizce bu değişik adamlar bizi neden kaçırdılar? Ve bizden ne istiyorlar?
Cevapları yoruma yazmayı unutmayın.